Bu videoda arkadaşlarım ile rastgele eşya modu oynuyoruz ve farkındayım uzun zamandır video gelmiyordu ama artık gelecek, abone olursanız sevinirim, iyi seyirler.
Abi ne oluyor ya?
Oha,
Bak
Hadi gelin abi.
Trevor geldi.
ne geldi bana.
Hadi gelin abi.
Şey,
Hadi come on fight man.
oha.
Bak bir sesi dinle sadece.
Ya. <laughs> Berat sana yaklaşıyor kanka.
Allah Allah, bana blok gelmiyor ya.
Al.
Teşekkürler ama gelmedi.
Sen niye bana geliyorsun?
Bilmiyorum. Yalandır yalan geldiğim.
Basma basma.
Abi reçine yığını ne?
Abi bana <laughs>
Adam set çekiyor.
Peki bunu biliyor musun?
abi bir şey diyeceğim.
Bunu öyle koyunca düşüyormuş.
Emir.
Adam set çekti.
Emir.
Abi o ne? Abi o ne?
Nasıl ya? <laughs>
<laughs>
Lan bize başarı mı aldırttı kanka?
Aa parlıyor.
Sinsilik 100. Attım abi.
Attı attı.
Eşit oynayalım abi gel.
Aha.
Oha ya.
Bekle. Bekle.
Aa! Adama gelene bak.
<laughs>
Adam ilk elden elendi oğlum. Berk. Ölüş. Sen bir spectator ol abi.
Ama bu game mode'a geçmen lazım. Game mode'a geç.
F3 F3. Görme kanepe gidelim. Oo.
Oo, önemli bir şey geldi.
<laughs>
<laughs>
Bu arada hafife alma. Mesela onu adama seni ittireceğine doğru bize gitmezsin.
Ne anlatıyorsun abi ya?
İyi.
Adam çok masum bakıyor ya.
Bu adama yardım et.
Adamın kullandığı kostüme bak ya. Öleceğim biliyorsun lan. Ha.
Hadi. <laughs>
<laughs>
Abi karşı atak yaptı adam.
<laughs>
Adamla alıp veremedim var nedense. Uğraşmak çok hoşuma gidiyor. Eko şart isteyen var mı?
Ana kanka ne alaka ya?
<laughs>
Adama kapı geldi, çok mutluyum.
Abi ben niye oturamıyorum? Ben niye oturamıyorum ya? Ben oynamıyorum abi. Ben kuyut atıyorum.
Adam blok olarak kullandığı şeye bak ya.
Abi hadi.
Ya yürü git kırma ya.
Hayır ya.
Bu sefer şu adamı oynayalım. Bu adam bak bizden önüne gidiyor.
Benim üstüme oyna.
Bu adamı alalım.
Bu adam. Odak bu adam.
Evet mantar
Aha.
Niye ben adam?
attı abi.
Ben buraya takımımın rengini astım kardeşim.
Abi adam 1+1 ev yapmış oraya.
Lütfen. <laughs>
Ben biraz base'imde takılacağım. Mutluyum burada.
En sonunda adam gidince verdi ya. Birader sen aç kurt musun bana? Kusura bakma sana doğru geldim.
Onu niye çevirmedin abi?
Oğlum.
Aha. Düş. Düş.
<laughs>
Ya.
Kıramaz. Kıramazsın. Bana bak. Nereye gidiyorsun sen ya?
Sana doğru geliyor ama üstte. <coughs> Ama vallahi adam avantajlı kanka.
Ortam çok komik ya.
<laughs> Avantajlı nerede bez öldü ya lan.
<laughs>
Hadi abi bakalım ne geliyor. Oo, ben ölümsüzüm.
Traptor. <laughs> Adam elitra geldi
Nasıl?
Oha.
ya.
Çok iyi. Bir de fişek gelirse bu adam maça tutunur abi.
<laughs>
Ben şu anda bu adama kayarak vurabilirim. Hepinize kayabilirim yani.
Abi ben niye aşağıda kaldım?
Bunlar hep kapitalizmin oyunları.
Aynen.
<laughs>
Bunlar kalsın orada.
<laughs> Eren gel.
Adamlar odun çıkıyor bana çıkmadı ya.
Ne oluyor?
<laughs>
Hayır. Hayır.
Git git. Hayır hayır. Bu arkadaş güzel oynayan birisini.
Abi ben zenginim bu arada. Şşş.
Abi adamlar.
<laughs> Hayır düş artık ya. <laughs>
Oh.
Ya hayır ya.
Oh, zenginlik, para. Pardon.
<laughs> Geri zeka. Exot'un döndü.
Ölsün abi, ölmemekten daha iyi.
Eren çıkar ya oradan.
Abi sünger benim suyumu aldı, ne oluyor?
Ya.
Geçmiş olsun.
Ha kaldı. Hayatta.
Bu adam ne yapıyor abi?
<chuckles>
<laughs> Adam taktiği buldu oğlum.
Kazana girdim.
Üstünü kapatsana.
<laughs>
Kapatacağım zaten. Trapdoor var mı beyler? Trapdoor olan var mı?
Var ama kullandım ya.
Ayakkabım var. Gucci.
<laughs>
Gucci Pants.
<chuckles>
Hayır, ölmedim.
Öldüm. Hayır hayır.
<laughs> Ölmedim.
Tamam ben bekliyorum seni, ölme.
Adam yaşıyor.
Ben de bekliyorum.
Bu adam rahat tutsun.
Ben beklerim burada.
Eyvallah. Hayır ya. Blok ver artık ya.
Aynen.
Terbiyesiz herif artık başka bir yere gitti ya.
<laughs>
Gelme bana ya, ben gelmiyorum sana. Verdin güzel.
Restore Repeater ister misin Emre?
Abi.
Ben o senin yapacağın şeyi yapamıyorum.
Oh.
Abi bir şey desem sana dolar yiyor muyuz? Ben şey yapıyorum da.
Evet. <laughs>
<laughs>
Kaç. <chuckles> Hadi.
Let's go.
<laughs>
Bunlar rahat da.
Al işte ya, laf atıyoruz bize attığı şeye bak. Bu arada yukarı çıkıp oradan gidip pat diye bırakabilirsin aslında mantıklı.
Onu bul.
Bence ben olsam yapardım.
Söylediği için teşekkürler. <laughs>
Bana uygulayamaz çünkü ben önlemimi alacağım.
Bana bir odun vermedi ya. Her şeyi verdi, bir odun vermedi ya.
Yalnız biz görmüyoruz.
Görme zaten.
Adam bir şeyler yazıyor oraya.
Görme.
<laughs> Enter.
<laughs>
Allah! Bu ne lan böyle?
Ben bunu istesem de koyamam. Dur şöyle koyayım. Aa, böyle de koyamıyoruz.
O abi hile.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor abi?
Hadi bakalım. Bu ne lan böyle? Böyle bir tane mi var?
Gel sana bir şey aldım bak. Bak bak.
O ne?
Senin rengin.
Oo. Ben abi Yunus'um ya. Yok.
Totem geldi abi. Ölümsüzüm artık.
Oha ya. Oha ya. Bir şey gelmedi.
Ha. Ben diyorum hile mi yaptım?
Adam direkt buraya geliyor ya.
Oo, en efsane müzik dizisi geldi. Dinleyecek mi kanka?
Ya yeni çıkan. Bu arada müzik bile
Ah. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Kalıcı yavaşlık.
Eren, Eren.
Aha.
kalıcı hasar iksirini sana attı ve üstünden gitti.
<laughs> Ben de hızlı iksirini sana attım ve aşağıdan gitti.
Benim de herhalde. Harm diyordu.
<laughs>
Bizde kol. Oo.
Geldi. Ya adam on
Büyüyecek abi bu. Büyüyecek abi. Ben
adam olacak o.
kuluş atım.
Bu adama her tur niye tekne çıkıyor?
Bu yeni şeydeki değil mi ya?
Evet.
Adını unuttum İngiliz.
Değil Chambers mı?
Aynen Chamber.
Hı?
Chamber.
<laughs> Valorant'a kaydık.
Yok.
Chamber.
Yok Reyna ama.
<laughs>
O da daha ne oldu? Hop.
<laughs>
Olay. <chuckles> GGS.
Adam geldi.
Tamam.
Dedim ben sana. Dedim ben sana.
Lerdirlerden çalacak.
Terbiyesiz bir insan kendisi. O yüzden bir şey demiyorum ben.
Alırım ben.
<laughs> Neyse bak şöyle düşün. Bir el aldım.
Evet. Evet.
Rain.
Bir şey yapabilir miyiz? Bekle bekle, bir şey yapacağız, bir şey yapacağız. Bekle. Sakın düşürme. Bir şey yap. Vallahi bir şey yapacağım. Oha, bir tane daha var. Bir dakika.
<laughs> Hayır. Hayır ya.
Hayır hayır. Ah!
Aa, kazandım.
<laughs>